Ozan Bey, MIPIM'i değerlendirebilir misiniz?
Bu sene MIPIM güzel, e, Türkiye açısından güzel. E, bugüne kadar biliyorsunuz hep firmalar kendi imkanlarıyla, kendi olanaklarıyla bir şey yapmak e, yapmaya çalışıyorlar. Özellikle Türk firmalar açısından. Ama bu sene İTO'nun önderliğinde e, firmalar birleşmiş. Çok güzel dev bir İstanbul tanıtım maketimiz var. Müthiş bir sunum. Ben hiç e, bir fuarda bu kadar güzel bir sunum görmedim. O yüzden bu sene MIPIM biraz daha hareketli. Türkiye bu sene buranın hakikaten hakimlerinden bir tanesi. Baktığınız zaman e, tek projeler yerine şehirlerin, ülkelerin birleşerek geldiğini görüyorsunuz. Bir sürü Avrupa şehri kendi standını açmış. Bu anlamda İstanbul'un burada olması da bizce çok gurur verici ve önemli bir şey.
Ee, gelecek projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii e, Emaar olarak zaten biliyorsunuz Emaar Square projesini yakın zamanda otel lansmanı yaptık. Şimdi Türkiye'de yeni projelerimiz var, hazırlanıyoruz. İşte İstanbul Antalya arasındaki kıyı şeridini söylüyorduk. Bir Antalya'da e, yeni bir proje planımız var. İstanbul'da yeni projeler var. Türkiye bizim için evimiz, e, vazgeçilmez yerlerden bir tanesi. O yüzden uzun dönem kalıcı yatırımlarla devam etmek istiyoruz.